Herkese merhabalar. Magnolia'nın ilk çıktığı yerden, Magnolia Bakery'den seslenmek isterdim sizlere. En mükemmel yemekler mutfağımdan sesleniyorum. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Tarihçesi ilk Amerika New York'ta Magnolia Bakery'de ilk çıkan Magnolia tarifimizle bugün karşınızdayız. Herkes hazırsa bu güzel günde malzeme listemizde neler var bir göz atalım. Sütümüz, kremamız var, çiğ kremamız, şekerimiz, vanilyamız, yumurtamız, yumurtamızın sarısı, 2 kaşık unumuz, 2 kaşık nişastamız, 500 gram çileğimiz ve 2 adet muzumuz var. Malzeme listemize bir göz attıktan sonra hemen yapımına hızlıca başlıyoruz. 1 kilo sütümüzü derince bir kabımıza alıyoruz. 1 su bardağından 200 milden bir parmak eksik toz şekerimiz, bir paket vanilyamızı ekliyoruz. 1 adet yumurtamızın sarısını ekliyoruz. Kaşığı unumuzu ekliyoruz. 2 yemek kaşığı nişasta, ben buğday nişastası kullandım. Sizler dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. İyice malzemeler birbirine geçmesi ve topakların oluşmaması için iyice çırpıyoruz. Bir çırpacakla, tel çırpacak olabilir. Sırada çiğ kremamızı ekliyoruz ve iyice sıyırıyoruz. Sıyırıp karıştırıyoruz güzelce. Çiğ kremamızı da yediriyoruz. Daha sonra ocağımıza alacağız. İyice çırpıyoruz. Bu işlemi güzelce gerçekleştirelim. Çünkü topakların oluşmaması lazım. Güzelce tel çırpacağımla tekrardan çırpıyorum. İyice emin olduktan sonra ocağımıza alacağız. Ocağımıza alalım. Ocağımıza aldıktan sonra ocağımızın kısık ateşinde, yüksek ateşinde değil de kısık ateşinde, orta ateşte karıştırarak bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu kısık ateşte karıştırarak İşlemi tamamlamamızın nedeni çünkü karıştırmazsak dibini tutacaktır magnolia harcımız. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Tamamen kaynayana kadar karıştırıyoruz. Size ilk etapta ince gibi gelebilir magnolia harcımız, magnolia sosumuz ama bu kaynadıkça kalınlaşacaktır, göreceksiniz. Birazdan kalınlaşmaya başlayacak. Evet, durmadan karıştırıyoruz. Durmamamız lazım. Devamlı çırpıyoruz tel çırpacağımızla ve ocağımızın altı orta ateşte. Ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş sütümüz, magnolia harcımız ısındıkça, malzemeler birbirine geçtikçe kalınlaşmaya devam ediyor. Biraz böyle kaynadıktan sonra bir iki taşım böyle göz göz olacak ve ondan sonra kapatacağız. Göz göz olmaya başladı. Benim kaynamaya başladı. Biraz böyle 1-2 saniye kadar kaynatıyorum ve altını kapatıyorum. Kapattıktan sonra da bir iki böyle bir çeviriyorum ve soğumaya alıyorum. Magnolia sosumuz hazırlanıp soğumaya alınırken bir yandan da çileklerimizi ve muzlarımızı, demin unutmuştum, malzeme listemizde bir de bebe bisküvi kullanıyorum. Siz dilerseniz burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. Bir pakette bebe bisküvi kullanacağız burada. Ve çileklerimizi baş kısımlarını, yeşil kısımları ayıkladım. Ondan sonra bir çileği 2-3 parçaya ayırıp ince uzun kesiyoruz. Dilerseniz bu tarifimizde file fındık, ufaltılmış fındık, file badem ya da kabuğu soyulmuş bademi, kavrulmamış bademi parçalayıp robottan geçirip ufaltılmış ya da file bademi de ekstradan bisküvinin içerisine ekleyip kullanabilirsiniz. Çileklerimi doğradım. Çileklerimi doğradıktan sonra muzlarımı da ince ince doğruyorum içerisine yerleştirmek için. Ve bisküvilerimi, bebe bisküvilerimi robottan geçireceğim, ufaltacağım bu işlem için.
Gördüğünüz gibi ufalttım. Böyle bu ufaklıkta olması lazım. Diğer kalan parçalarımı da robotuma ekliyorum. Ve tekrar aynı işlemi uyguluyorum. İyice robotumdan, blenderımdan geçiriyorum. Diğer bebe bisküvilerimi de ufalttım. Hepsini aynı kaba yerleştirdim ve bu arada magnolia harcımı ara ara karıştırdım, üzeri kabuk bağlamasın diye. Hafif ılıdı. Tamamen soğumasını beklemiyoruz çünkü tamamen katılaşacaktır. Her bardağımızın, servis yapacağımız kabımızın altına bir kaşık bebe bisküvi yerleştiriyoruz ve daha sonra çileklerimizi yerleştiriyoruz. Servis edeceğim bardaklarımın altına bir tatlı kaşığı bisküvimden ve çileklerimden dizdikten sonra içerisine bir kepçe magnolia harcımdan ekliyorum ve daha sonra bir tatlı kaşığı bisküvi tekrardan ekliyorum ve tekrardan çileklerimizi orta yerinde, bardağın orta yerinde tekrardan yerleştiriyorum. Dilediğiniz kadar yerleştirebilirsiniz. Tekrardan bir kaşık, bir kepçe magnolia harcımızdan ekliyoruz. Başında belirtemedim ama kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu izledikten sonra likelamayı unutmayın. Bildirimleri, tariflerimizi kaçırmamak için unutmayın zili açmayı, bildirimleri açmayı. Üzerine bir tatlı kaşığı bisküvimizden ekleyip üzerine çilekler diziyorum. Bir tane de böyle sırf muzdan yapacağım. Dilerseniz muzlu, dilerseniz çilekli, dilerseniz hem muzlu hem çilekli yapabilirsiniz bu tarifi. Nasıl sevdiğinize tamamen isteğinize bağlı. Ben böyle bir tane muzlu göstermek istedim. Muzlarımızı da üzerine diziyoruz ve böyle gördüğünüz gibi harika, enfes, leziz bir magnolia elde etmiş oluyoruz. Çileklerimizi ve muzlarımızı da ekliyoruz. Bunda da karışık magnolia göstereceğim ben sizlere. Bir kaşık tekrardan bisküvimizi ekledikten sonra çilek ve muzlarımızı diziyoruz. Tekrardan bir kepçe magnolia harcımızdan ekliyoruz ve üzerine aynı işlemle dediğim gibi bisküvimiz, çileğimiz ve muzumuz. Herkese deneyecek, herkese buradan afiyet olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Ve gördüğünüz gibi 8 adet magnolia'm çıktı. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben kaynatma aşamasından sonra mikser kullanmıyorum. Çırpacakla çırpıyorum. Bu benim püf noktam. Güzel oluyor. Yani çırpacakla çırpınca bir tat var. O tat kaybolmuyor ama blender ile geçirirseniz o tadın kaybolduğunu hissediyorum öyle damak olarak. Sizler de benim yaptığım yöntemle yaparsanız çok güzel bir magnolia elde etmiş olacaksınız. Gerçekten çok güzel, enfes ve leziz, mükemmel oluyor diyebilirim sizlere. Denerseniz bizimle Instagram hashtag üzerinden hashtaglemeyi, yorumlarda mutlaka belirtmeyi, bir kalp, bir emoji, bir çiçek böcek de atmayı dilerseniz atabilirsiniz. Yeter ki yorumlarınızı oradan bizimle paylaşın. Bizler bekliyoruz yorumlarınızı heyecanla burada. Videomuzda bu bölüme kadar geldiyseniz lütfen tariflerimizin devamı için videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, sevdiklerinizle mutlaka paylaşmayı, bildirimleri açmayı, abone değilseniz hemen abone ol butonuna basmayı, diğer tariflerimizi izlemeyi unutmayın. Sizler de magnolia'nızı kendi zevkiniz ve isteğinizle, dilerseniz bebe bisküvi, kedi dili veya burçak bisküvi ile dilediğiniz başka başka çeşit bisküvi ve meyvelerle çeşitlendirip dilediğiniz gibi servisini yapabilir, harikalar yaratabilirsiniz. Mutlaka yapınca bizleri haberdar edip Instagram üzerinden hashtaglemeyi, yorumlarda bizlere yazmayı unutmayın. Bekliyoruz yorumlarınızı. En mükemmel yemekler ekibi olarak sağlıklı günler dileriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.